Şu anda Hisarönü köyündeyim. Burası dünden beri cayır cayır yanıyor. Dün bir video çekip paylaşmıştım. Sayın Cumhurbaşkanı'na ve Sayın Orman Bakanı'na seslenmiştik. Daha fazla uçak, daha fazla helikopter demiştik. İnsanların evleri yanıyor demiştik. Ama şu an görüyorsunuz, dünden çok daha kötü bir durumdayız ve havada bir tane bile helikopter yok. Bir tane helikopter, bir tane uçak yok. İnsanlar kaderine terk edilmiş vaziyette. Bizler de buraya yardımcı olabilmek için geldik ama insan gücüyle söndürülebilecek bir durum değil gerçekten. Çok acı bir manzara, çok acı bir tablo içerisindeyiz. Tekrar sesleniyoruz. Lütfen uçak, bizim çaya ihtiyacımız yok. Bizim uçağa ihtiyacımız var, bizim helikoptere ihtiyacımız var. İnsanlar cayır cayır yanıyor. İnsanlar evlerini, hayvanlarını kurtarmaya çalışıyorlar. Şuraya bakar mısınız hale? Denize kadar gelmiş vaziyette orman yangını. Berbat durumdayız. Yerleşim yerlerine yakın, arka taraf deniz. Ormanla denizin arasında insanlar sıkışmış vaziyetteler. Bütün Türkiye'ye, bütün dünyaya sesleniyoruz. Buraya uçak ve helikopter ihtiyacımız var. Sayın Cumhurbaşkanım lütfen, dün geldiniz, çay dağıttınız. Bizim çaya ihtiyacımız yok. Bizim uçağa ihtiyacımız var.